Herkese merhaba. Bugün arabanın yakıt filtresini değiştireceğiz. Hala orijinal yakıt filtresi üstünde duruyor. Volkswagen amblemi burada. Şimdi onu çıkaracağım. Yerine yeni filtremizi takacağız. Tek tek göstereceğim size. Tamam. Şimdi yakıt filtremizi söktük. Orijinal üstünden çıkan. Zaten dökülen benzini görüyorsunuz. Simsiyah. Yıllardır değişmeyen. Yani bu elimin karası değil. Bu benzinin karası zaten elime bulaşan. Şimdi yeni aldığımız Mann'ın altmış dokuza bir üç barlık filtresini takacağız. Daha sonra bu filtreyi parçalayacağız. Videoda göstereceğim zaten. Yakıt filtresi montajını bitirdik. üç barlık Mann'ı taktık buraya. Sapsağlam oldu. Şimdi bunun içini açacağız. İçindeki filtre yıllarca ne hale gelmiş ona bakacağız. Üzerinde bir tarih var. Ee, neredeydi? iki bin altı yazıyordu. Çıkarken görmüştüm. Heh, şurada on dört sıfır yedi iki bin altı. on dört Temmuz iki bin altıda en son değişmiş. iki bin yirmi birdeyiz. Yani on beş yıl olmuş neredeyse. on beş yıldır aynı filtre devam ediyormuş. Şu gördüğünüz pislik komple benzinin pisliği. Hiçbir şekilde yağ, hani elimin kiri falan değil. Zaten elime az bir şey döküldü az önce gördünüz, hemen simsiyah oldu. Şimdi içini açacağız bu pisliğin. Ondan sonra asıl vahim durum orada. Ama önce içinden çıkacak sıvıyı boşaltalım. Hatta bir peçete yardımıyla size ne kadar kirli olduğunu gösterebilirim. Peçeteyi şöyle koydum. Görüyorsunuz bembeyaz peçete. Hatta telefondan bakayım gözüküyor mu? Aynen. Bembeyaz peçeteyi koydum buraya.
Şimdi şunu tapasını açıyorum. Gördüğünüz gibi simsiyah benzin akıyor. Burayı çektiğimde daha hızlı akıyor. Simsiyah. Hani benzin biliyorsunuzdur çoğunuz. Yani açık renktir. Sarımsı hafif. Beyaza yakın. Ama bu simsiyah. Şimdi bunun içini açacağız. İçindeki filtre ne hale gelmiş ona bakacağız. Ayrıca yani hani iyi yerlerden de benzin alınıyor bu arabaya ama bu kadar süre artık görevini tamamlayamadığı için hani filtre ne yapsın? Zaten U F I. Volkswagen o zamanlarda U F I takıyor. Volkswagen amblemi de var ama hiçbir şekilde artık görevini yapamıyor. Mann filtreyle değiştirdik. Şimdi içini açalım. Uzun uğraşlar sonucu filtreyi açtık. Buradaki o-ringi, contası, her şey yerinde. İçine bakalım filtrenin. Şimdi tabi oralarda bir de sıkışık. Oraları da açacağız. Yani çok eski. on beş yıllık filtre. Hani kolay kolay böyle bir şey göremezsiniz yani, sanmıyorum. Anca sanayide yedi yirmi dört duracaksınız ki öyle birkaç vaka gelecek. Onun haricinde birkaç çapak var kenarlarında. Şu an filtrenin çıkmasını engelliyor. Tabi biraz da sıkışık, sıkıştırılmış. Neyse ben şu kapağı alayım yerinden. Nasıl alüminyum. Bayağı da ağır. Filtreyi şu an görebiliyorum. Çıkardığımda size de göstereceğim. Bayağı bir siyah gözüküyor.
Artık ellerimde güç kalmadı. Hani evde olduğum için şu an gündüz değiştirirken açacaktım aşağıda ama fırtına çıkınca birden apar topar toparlandık. Yeni filtreyi takar takmaz yukarı çıktık. Toz falan savurunca o yüzden araya tabi temizlenme faslı girdi. Şu bu anca bu saate kaldı. Evin içinde de anca bu kadar. Malzeme eksikliği de var tabi. Filtre çıkıyor herhalde. Aynen. İçindeki benzini görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Bir bakayım. Görmüyor olabilirsiniz. İçindeki benzinin siyahlığını görebiliyorsunuz. Son kez buraya bir beyaz peçete attım. Gördüğünüz gibi. Üzerine döktüm. Simsiyah oldu. Şimdi önemli olan bu. Simsiyah. Bayağı da küçükmüş. Bu kadar küçük beklemiyordum. Biraz kağıt gibi açalım. Aralarında bir şeyler var mı? Tabii ben tornavidayla bayağı zorladım. Bazı yerler yırtılmış olabilir ama aralarındaki pisliği görebiliriz en azından. Filtremizi açtık.
on beş yıl boyunca bu arabayı süzen, arabanın benzinini süzen eleman bu. Aralarına bakıyorum. Yani şu metal parçaları kendisinin alüminyumundan gelenler. Onun haricinde gerçekten bir tortu yok. Sadece siyahlamış. Dediğim gibi bunlar metal parçaları. Hiç tortu yok. Aralarında pislik vesaire. Görebiliyor musunuz? Işıkta tutayım. Trigger kayışı gibi oldu biraz ama tertemiz. Orijinal iki bin altı yılı takılan Volkswagen U F I filtremizi bugün söktük, yerine Mann'ın V K altmış dokuza bir filtresini taktık. üç bar bunlar. Zaten Mann'ın sitesine girerseniz eğer orada kendi aracınızın üzerindeki filtrenin şu O M numarasını yazarsanız size uygun filtreyi orada Mann belirtiyor. Alabilirsiniz. Yakıt filtresi parçalama videomuz da böylelikle bitti.